Selamünaleyküm, hayırlı sabahlar diyelim. Saat 3.59, 4 olmuş. İzmir çalışmanın da sonuna geldik. İzmir'de 9 koşulu program var bugün. Ankara'da 10 koşulu program vardı. Onunla ilgili çalışmamızda kanalımızda bulabilirsiniz. Ankara çalışma paylaştığımda Ayhan abi yazmış altına yorum. O da bizim uzun zamandır sıkı takipçilerimizden sağ olsun. Dünkü İstanbul için son ayakta 11 numarayı iyice bir izler misin? Tekrar bir izler misin? Görkem resmen tabelaya koştu diye. Yani biraz şey kondurmak istemiyorum. Doğru, haklısın abi. O konuda da. Bunu ben buradan söylediğim zaman teki gelmediğinde bahane buluyor. Anlamı taşıyor. Görkem'e de kondurmak istemiyorum. Görkem Özçelik çok beğendim jokeylerden. İşte Mert Ali Solmaz'dır. Mustafa Kemal Kumbasar'dır. Bunlar hata yaptığında da hata yaptı diyorum. Yani bunları da art niyetle aramak istemiyorum çok fazla. Hele ki Görkem'e hiç toz kondurmak da <laughs> istemiyorum bu konularda. Hatayı kendime çektim aslında. Yani tamam gelmedi dedim. Başarısız olduk. Zaten cazip bir tekti. %8 AGF'ydi tekimiz. Ama böyle zamanı olanlar dünkü İstanbul programı açsınlar. Son ayakta 11 numarayı bulsunlar. Bir önceki koşularda sonlarda nasıl geldiğine baksınlar. Son koşusunda sonlarda nasıl geldiğine bir daha baksınlar. Aralarda dünya kadar fark var. Ayhan abi de yerden göğe kadar haklı yani. Hiçbir sözüm yok. Ben pek kondurmak istemedim açıkçası. İşte gelseydi bizi çok güzel olacaktı bizim için. Yani şablonumuz açısından da teki son ayağı cazip bir tekle bitirmiş olacaktık. Diğerleri de güzel süsleyenler de başarılı olacaktı. Muhtemelen 5'te kalanlar çok oldu dün. Nasip. Bugün İstanbul'da, İzmir'de özür dilerim. Yine 9 koşu program var dedik. Abone olup beğendiysek ben buradaki önerimi sunmaya başlayayım. Zorlu bir program var. Öne çıkarttığım isimlerden yine cazip isimlerden de ben daha çok cazip isim aradığımı biliyorsunuz. Öne çıkarttığım isimlerden de bahsedeceğim ama bariz bir şekilde tek yok. Alternatiflerle yürümeye çalışacağım daha çok. Birinci koşu saat 17.15'te start alacak. Handikap 14 dişilere ait. 4 ve yukarı İngilizler 1900 kumda koşacak bu koşu. Ya İzmir ve Kocaeli programlarını çok fazla sevmiyorum. Atların hepsi çalışmalarını çok güzel gözükse de koşularda sanki viraj döndükten sonra bayır yukarı koşuyorlarmış gibi geliyor bana. Çok fazla sevdiğim programlar değil yani. Özellikle İzmir ve Kocaeli programları. Burada son koşuda Teddy Woman koşunun liderini almıştı. Santino Göl de koşunun liderini isteyecektir. Burada bir numara Santino Göl'ün bu koşuyu kazanması bence çok normal sonuç. Dileyenler birinci altılı ganyana bir numara Santino Göl'ü tek olarak değerlendirebilir. Farklı yerde farklı tuttuğunuz atlar varsa, takip isimleriniz varsa ben onu tek açacağım derse ki zaten özellikle söylüyorum kendi tekinizi ön plana çıkartmaya çalışın. Derse burada sürpriz aramak isteyenler için çizgi altından benim sürekli takip atım olan bir türlü başarı yakalayamadığım 7 numaralı Mary Legs. Yani bu isme sürekli bir şey bekliyorum ama Beklediğim koşuları da yapmıyor. Yine takip atım olduğu için önermek istedim. Sesente Yeunu, bu da sorunları olan satış koşularında da koşmuş bir isim. Olmayacak zamanlarda olmayacak koşular yapabiliyor. Totos'a da baktığın zaman arada böyle ikincilikleri daha sonra yine sıfır çekip dokuzunculuklar falan yaptığını görüyoruz. Beklenmedik bir koşu çıkartabilir. Bazen bekleme yapıp bazen koşun liderini alabiliyor. Böyle bir özelliği de var. Cazip şekilde aranabilir. 4 numara Prenses Kuve. Bugün Nevzat Avcı deklaresi var. En iç kulvardan start alacak. Yerini kolayca alıp bariyer dibine yapışıp o da güzel bir koşu çıkartabilir. Bir alternatif tek adayım. Dediğim gibi cazip isim arayanlar 7, 5 ve 4'ü değerlendirebilir. Tabi 4 cazip değil ama 1 numara yarın muhtemelen favori çiçektir diye düşünüyorum. İkinci koşu handikap 16, yamak 2 bir koşu. Bunun altın üstünü çizeyim yamak 2 olduğunun. 4 yaş Araplar 1800 metre çim pistte koşulacak bu koşu. Yani gruptan güçlü olduğunu düşündüğüm bir numara Zalim Kan. Kaancan Gökçe eşliğinde ağır kilosuna rağmen bu koşuda kazanması yine normal sonuç olan isimlerden bir tanesi. 2 numaralı Yalı Efes'i son 4 koşusundan 3'ünü kazanıp birinde ikincilik yaptı. Formda şekilde geliyor buraya. İkinci sıradan bu isme şans verilebilir. 8 numaralı Yalnız Ay. Ahmet Efekan Elmas mıydı? Ahmet Efekan Elmas eşliğinde biraz Aprant'ten etkilenmezse burada çok cazip bir şekilde sürprizi patlatabilir. 68 günlük bir arayla geliyor bu koşuya. Ya bunun altında daha sonra 4 numaralı Bandırmalı ve çim pisti yapacağını da pek düşünmüyorum ama yaparsa da Varlıkşah, 5 numaralı Varlıklışah başarılı olmasını bekledim. Diğer isimler 1-2-8 sıralaması ben de biraz daha ön planda, 4 ve 5 yer olanlar ekleyebilirler. Yamak 2 olmasından ötürü zor bir koşu olarak değerlendirdim. Üçüncü koşu 7'li plasede bu koşuyla beraber start alacak. Maiden 2 yaşlı İngilizler 1200 metre çim pistte koşulacak. Şimdi burada bir detaydan bahsedeyim öncelikle. Yarın muhtemelen 1 numaralı Baba Merdo veya 6 numaralı Kaptan Kempaşı gibi isimleri bir tanesini tercih edip tek atan çok kişi olacaktır. Bizi dinleyen veya dinlemeyen, altılı yapan, YouTube'dan faydalanan, faydalanmayan birçok kişi olacaktır. Ben burada gördüğüm iki detaydan bahsedeceğim ki bu detayları isterseniz değerlendirirsiniz veya işte ben bu atı tek tutuyorum, atacağım diyenler de onu tek atıp kuponunu, şablonunu ona göre oluşturabilir. 2 numaralı Battle Cat ve 3 numaralı Kamboçyalı'nın baba kardeşleri genelde ilk yarışlarını kazandıklarını gördüm. Kardeşleri incelediğimde hem 2 numaralı Battle Cat babası Run Every and Height hem de 3 numaralı Kamboçyalı babası Air Vice Marshal.
Bu iki ek şeyinde, orijininde baba tarafından ilk yarışlarında başarılı koşular çıkarttıklarını gördüm. Bu bir detay olabilir. 2 ve 3 dileyenler burada ekleyebilirler. 1 numaralı Baba Merdo tabii ki kazanması normal bir sonuç. İlk çim koşusu ikinci geldikten yaptıktan sonra daha sonra kumda bir dördüncü elde etti. Tekrar çime geliyor. Ki hangi koşusu bir tanesi de startta kalmış yanlış hatırlamıyorsam. Tabii 4 boy startta kalıp da ikincilik elde etmişti. 1200 metrede. Çimi başarılı koştuğunu biliyoruz. Dileyenler tek olarak da değerlendirebilir. Yani 6 numara Captain Kenpachi daha çok kuma yatkın olduğunu düşünüyorum. Çimde biraz daha eksik kalabilir. O yüzden 1 numarayı biraz daha plan alacağım. Captain Kenpachi daha sonra 2 ve 3 numaralı safkanlar da orijinlerindeki bu detayla dileyenler tay yarışıdır. Kuponlarına ekleyebilirler. 1, 2, 3, 6 sıralaması burada değerlendirilebilir. Dileyenler biri alternatif olarak da kullanabilirler tecrübesinden dolayı. Çünkü alternatiflerle gideceğiz. Bunu belirtmiştik. Dördüncü koşu şart 4. 3 yaşlı İngilizler 1300 metre çim pistte koşulacak. İkinci altılında ilk ayağı olması itibariyle zor bir koşuyla başlıyoruz. 222 gün arası olmasına rağmen ilk kez start alacağı aprantisi Muhammed Özdemir eşliğinde ben 6 numaralı Candy Song'dan başarılı bir yarış bekliyorum. 1300 metre mesafede nefes yapacağını düşünmüyorum. Çok müsait bisikleti var. Çalışmaları bence çok çok yeterli. Sürekli uzun işlerle hazırlanmış. Bu mesafede çok da fazla nefes yapmaz. Koşarım dediği takdirde bu gruptan üstün bir isim 6 numaralı Candy Song. Dikkat edelim. Ben ilk sıradan bu isme şans verdim. 7 numara Doktor Aziz. Mertcan Çelik teklisi görüyorum bu isimden de. İlk koşusu kazanarak yarış hayatında başlayan bir isim. Daha sonra bir iki dördüncü bir ikinci elde ettikten sonra 74 günlük bir araya gitti. Dinçlikle burada güzel bir koşu bize izlettirebilir. 10 numaralı Getwind her ne kadar sürekli kum koşsa da orijinde kuma yatkın olsa da son çalışması 1200 1.15 1000'i 1.01'lik çalışması yarın çimi koşarım derse birde bir yaptığı kazandı jokey Gökhan Gökçe ile güzel bir koşu izlettirebilir bize. Burası zor. Onu belirteyim. 3 numaralı Sidney Strom Erhan Aktuğ'yla, 9 numaralı Armatore son koşu kazanarak geliyor ve Muhammed Bilbilgin de devam ediyor. Ve 5 numaralı Essential İbrahim Sefa Söğüt'le çimde kazanmıştı. İlk meydanı çimde kazanmıştı. Yıldırım Bey temsilcisi zaten çime yatkın bir orijin. Çalışmalarındaki görüntüsünü koşuya yansıtırsa bence çok güzel bir koşu çıkartacaktır bu 5 numara Essential'de. 6, 7, 10, 3, 9, 5. Yani varsa takip atınızı yazın. Bence zor bir koşuyla başlıyoruz. Favoriyi de almadım bu kadar atın içine. Happy Winner Torun Yusuf'unu eklemedim yani. Sürpriz beklediğim için bunlar dileyenler tercih edebilirler tabi bu isimleri de.
Beşinci koşu şart 4, 4 ve yukarı Araplar 1200 metre çim pistte koşulacak bu koşu. 2 numara Kral Çeko yine burada yani kazanması normal sonuç olabilecek isimlerden bir tanesi. 8 numara Rındam'ın son koşuda da bayağı favori çıkmıştı artık. Ben yine bu at <laughs> gelmeyecek demiştim. Kazanamayacak demiştim ki beklediğim gibi oldu. 5. yetindi. O gün için mesafe kaçtı? 1300'dü. Bugün 100 metre daha kısalıyor. Tabii eklenebilir. Cemal Posa var bugün üzerinde. Tercih edilebilir. Ya 3 numara Prenses Özgül yine burada şanslı olabilecek isimlerden. Ya bir de bir sürpriz isim var. Sadece mesafe sıkıntım var. Keşke mesafe 1400 falan olsaydı. 12 numara Kammanşah. Sinan Özen'le yani şu 7. olduğu koşu dahi benim hoşuma gitti aslında. Sonraki koşuda pek anlam veremedim ama 100 Gayan'la koştu o gün. Ama koştuğu grup Dirlik, Kral Çeko, Aslan Soylu, Eser, Kaftan, Yankalp. Yani normal 1.25'le biten koşu tam 1 saniye 1 salise 1.26 ile bitirdi. Bekir Mert Bırık'la. Bugün Sinan Özen var. 55 kilo bisikleti var. Çok geri plana kalırsa burada sürprizi patlatabilir. Hani altılı değeriniz yoksa ikililerde değerlendirebilirsiniz. Sadece mesafe sıkıntı 1400 bin olsaydı çünkü çabuk hızlanan bir isim değil. Koşuda biraz süratli gidebilir. Rındam'ın tabii sürat katacaktır koşuya. Tek başına başka atını takip etmesine de gerek yok. Mikser, Kral Çeko buna yakın gidecektir muhtemelen. Koşu süratli olacaktır. Ya sonlarda yapacağı sprint yetişebilir mi? Çok da geride kalabilir bilmiyorum ama değerlendirilebilir burada. 2, 8, 3, 12'nin arkasından 1 numara Koca Yusuf da ağır kilosundan dolayı son sıraya attım. Normalde gruptan kaliteli bir isim. Bu da değerlendirebilir. 2, 8, 3, 12 ve 1 bu şekilde sıralamam oluştu. 6. koşu şartlı 3, 4 ve yukarı İngilizler 1400 metre kum pistte koşulacak. Yani ben burada tek atmayı düşünmüyorum. Bu şekilde yardımcı olayım. Yani tek veremiyorsak tek atmamamız gereken yeri yardımcı olalım. Çünkü şöyle bir detayım var. Altılı detay işidir. Yani bir tane detay yakalarsınız. O at gerçekten çok faydalı olur size. Ben burada 2 numara Speedy King'den bahsedeceğim. Şimdi yarın Adem Ağa koşun liderini isteyecektir büyük ihtimal. Belki de ikincide yatar. Lionsong çok ısrarcı olursa nasıl nefesine etkilenir bu. Ben bunu virajdan sonra atlarım diye belki ikincide yatar. Cream Machine ön tarafa çıkabilir. Büyük olasılıkla. Yani Adem Ağa da bunlara ayak uydurursa süratli bir koşu olacak ama Speedy King'in sondan bir önceki ikinci olduğu koşuyu bir izleyin. Seat'e saldırdı o koşuda ve 1400 mesafe olmasına rağmen Seat de hiç bırakmadı. Sonlarda artık gücü düştü. Sonlarda gücü düştü. 6 boy farkla ikinci kaldı ama geçtiği atlara bakarsanız Full Throttle, Hard Fruit, Kara Mehmet gibi 90 handikap üstü isimleri o gün iki boyla ayırmayı başardı Hüseyin Şimşek'le. Bugün Nevzat Avcı var üzerinde. Yani ondan sonra koşuya baktığım zaman 5 gün arayla koştu sadece. O saatte saldırıp büyük efor sarf ettiği koşudan sonraki 5 gün sonra koştu sadece. Bundan da tabii etkilenip 1.14'lük dereceyle daha bir alt grupta King, o gün de çok aşırı süratli Win for You, King Ajax, Masterchef gibi isimler, Cream Machine gibi isimler 4 at böyle sıralandı. Beraber koşu liderini alıp aşırı bir sürat oldu orada da. Orada biraz beklemek zorunda kaldı. İyi bir startla çıkışta yapamadı en dıştan. Beklemek zorunda kaldı ve 5 gün önce Seyahat'e saldırmasının da acısını çekti yani orada, o şekilde diyebilirim. Bugün Nevzat Avcı var. Nevzat Avcı bu grubun arkasında atı erken hızlandırıp da sonlarda bariyer dibinde biraz daha yakın girerse, ben öyle düşünüyorum. Dışarıdan değil de biraz daha bariyer dibinden girerse ortalardan Speeding King Nevzat Avcı eşliğinde yani burada çok cazip çıkar. Onu belirteyim. Güzel bir koşu izleyebiliriz. Eğer biraz da gücü yetmesi lazım tabii bu gruba. Bazen böyle terslikler olabiliyor. Ben 2 numara Speeding King'i burada mutlaka yazılması tarafındayım. 3 numara Adem Ağa ve 1 numara Çatalkaya son koşularında 1-2 olmuşlardı. Bunlar da rakip olur diye düşünüyorum. 2, 3, 1 benim buradaki tercihlerim. Yani Azat'ın olduğu yeri çok anlattık ama bazı şeyi anlatmak mecburiyetindeyiz. Neden verdiğimizi anlatmak mecburiyetindeyiz ki mantıklı gelirse kuponunuzu ekleyin. Evet, 7. koşu ikinci altılı ganyan devam ediyoruz. Handikap 15 bir koşuyla 3 yaşlı İngilizler 2100 metre kum pistte. Bir alternatif de burada var aslında. Bu da yani yarın Makela Rifetto'da favori çıkabilir ama ben bir numaralı Big Sadler'ın eğer ki beklediğim gibi olursa burada Migno ona çok fazla baskı yapmazsa, Big Sadler koşun liderini rahat alırsa, önde rahat kalırsa ki alamazsa zaten başarılı olamıyor. Öyle bir olay var. Engel geldiğini de görebiliriz. Yoksa zaten direkt tek verecektim bu ismi. Muhammed Özdemir'le bize güzel bir koşu izlettirebilir. Burada bence alternatif olarak değerlendirilebilir Big Sadler. Rakip babında baktığımız zaman da 2 numaralı Barry, 4 numaralı Makele Rifatto çıkıyor. Ve beklemedik zamanlarda beklemedik koşular yapabilen çok cazip. Yeri olanlar için söylüyorum sadece 2-3 tane çizginin altına 6 numaralı Living My Best. Eğer koşu süratlenirse Big Sadler, Migno birbirini parçalarlarsa burada gidenlerden sonra 4 numara Makele Rifato'nun da beklenen koşu yapmadığı takdirde Living My Best'te sonlarda güçlü bir sprint attığını görebiliriz. Bir bende biraz ön planda çıkıyor. 2, 4 ve daha da sonra 6 numara rakip olarak düşünülebilir. 8. koşudan önce bir çay içiyorduk değil mi? Büyüdüm. 8. koşu maiden bir koşu. 2 yaşlı İngilizler 1200 çimde koşulacak bu koşu. Son iki ayağı biraz daha zor olarak değerlendirdim. Ama özellikle burada bir numara Batman Bey'i Ali Alpagut'la ikinci kez bir araya gelecek. İlk koşuda 5. elde etmişti bu isim. Bugün çime dönüyor. Ben çimi de yapabileceğini düşünüyorum. O gün Yani çok ara 3 saniye yakın 2,5 saniyelik bir farkla kumda kötü bir koşu gördü ama çime daha yatkın olduğunu düşündüğüm için Batman Bey'i ben çalışmanı çok beğendim. Yani ilk koşusunu çok fazla kale almayacağım. Bu bir numaralı Batman Bey'ini ben favori hanesinden önermek istiyorum. Sıralamayla 2 numaralı Doru Güç. Bu Doru Güç de Asfar'la kardeş. Yani koşunun liderliğini alıp değişik bir şey yapabilir. Asfar gibi isim de kardeş Rastçı. Yani Asfar gibi koşunun liderliğini alırsa ikinci kulvardan çıkıyor. Diri bir görüntüsü vardı. Değişik koşu izlettirebilir. 5 numaralı Wolf Duckett, Muhammed Mirbilgin deklaresi var. 68 günlük bir dinlenmeyle geliyor. 6 numaralı Speak Girl, Ali Yıldız'la ikinci kez bir araya geliyor. 3 numaralı Kızıltegin, Mehmet Gönültaş'la o da 47 günlük bir dinlenmeyle geliyor. Burada şans sırasıyla şanslı olabilecek isimler 1, 2, 5, 6 ve 3. Yani bu sıralamayı değerlendirebiliriz. Tay yarışı pek bir şey de söyleyemezsin. İlk koşuda hiçbir şey yapmaz. İkinci koşuda uçar gelir. Ve ilk koşuda iyi koşar, ikinci koşuda hiçbir şey yapmaz. Tay yarışları biraz zor oluyor bariz şekilde. Evet, 9. ve son koşu şartlı 3. 4 yaşlı Araplar 1600 kum pistte koşulacak. Alternatif alternatif gittik burada. 4 numaralı Nakkaştepe sürekli benim dillendirdiğim, çok güvendiğim, bir defa da yanlış hatırlamıyorsam tek olarak verdiğim ama bir türlü kazandıramadığım bir isim. Bugün Kadir Tokaçoğlu deklaresi var üzerinde. Yine burada çok şanslı olduğunu düşünüyorum. Son koşusunu kazanan öncekinde ikincilik elde eden formda bir 3 numara Ateş Bilek. Bugün Onur Yıldız'la start alacak. İlk rakibi olur. <coughs> Alttan sürpriz bir isim gelirse 11 numara Tabip'e vurur. Burada potansiyeli bir Özhaber yavrusu. Tabip baba tarafından daha yakın çime ama yani grup koşulara deklar olduğunu görüyoruz. Kısa 8 koşulara deklar olduğunu görüyoruz. Potansiyel isim 8 aradan sonra bir koşu gördü. Eğer ki nefesini toplarsa burada başarılı olabilir. 4, 3, 11'in arkasından burada gruptan farklı olduğunu düşündüğüm 6 numaralı Kılıç Alper ve 7 numaralı Büyük Danısı ben kendi şablonumu almayacağım. Ama bu atların gelmeyeceği anlamına gelmez. Kılıç Alper'in arası var. Çalışmaları yetersiz. Zaten çalışma yapmıyor. Veya çiftlikte çalışıyor. Bilemiyorum. Büyük Tanıs'ın da ben bir koşu daha görmesini istiyorum. 1600 bence uzun gelebilir. Ama gruptan farklı isimler olduğunu belirteyim. Çok çok sürpriz olursa eğer burada bunu da söylemeden geçemeyeceğim. 12 numara Kuzgun Efe Müslüm Baydan'la, Müslüm Baydan değil mi? Evet, Müslüm Baydan'la, yani son koşudan çok fazla kale almak istemiyorum. Beklenmedik zamanlarda beklenmedik koşular yapabiliyor. Bu atın iki tane kum koşusu var. Onu belirteyim. Şöyle bir detay var burada. Genelde sentetik koşan bir at. İlk kum koşusunu Kocaeli'de kazanmayı başardı Mustafa Çiçek'le. Bir sonraki İzmir'deki kum koşusu 9. oldu ama hem iki boy starttan geç çıktı hem de mesafe kısa geldi. Bugün 1600'de bomba patlarsa Kuzgun Efe ile patlayabilir. Sürekli teşvik isteyen bir isim. Bu da Yani kumdaki o az ama öz koşusunu burada değerlendirebilir. 12 numara Kuzgun Efe'yi de ben son sıradan da olsa değerlendirmek istiyorum. 4, 3, 11 ön planda, 6, 7 kalitesiyle ben kendi şablonumu almayacağım ama önerebilirim. 12 numara buranın çok büyük sürprizi olur. Dinlediğiniz için bol şanslar diliyorum. Hepinize hayırlı geceler diliyorum.